Günaydın arkadaşlar. Oturun, geç. Ay. Kusura bakmayın çocuklar, ben sabah sabah uykunuzu kaçırıyorum sizin ama bugün önemli bir dersimiz var biliyorsunuz. Türkiye'nin çok partili döneme geçişi. Araştırma yapın demiştim. İçinizde araştırma yapmayan var mı? Yok, bravo. Demek ki hepiniz dersinizi çalışmışsınız. O zaman Arifçim, sen kalk. Neymiş çok partili döneme geçiş, onu anlat bakalım bize.
Şeymiş hocam, ya öğretmenim, böyle şimdi benim demek istediğim böyle birden fazla parti olunca meclis, çok fazla parti olunca çok partili dönem oluyor öğretmenim.
Arif, senin kaşın gözün böyle böyle oynuyor. Senin tikin mi var?
Ha, yok öğretmenim, tikim yok da şimdi böyle AKP var, CHP var, bir sürü parti var böyle öyle böyle. Çok fazla parti olunca o zaman ne oluyor işte? Çok partili dönem oluyor, çok partili yani.
Aferin Arif, otur.
Öğretmenim kızmadınız mı?
Ha niye kızayım, sadece sana 0 veriyorum. Evet. Ayşe, sen kalk bana anlat çok partili dönemi.
Elemana aynen katılıyorum öğretmenim. Bir de DP'li ANAP vardı galiba.
Otur Ayşe. Çocuklar, siz tarih dersini niye sevmiyorsunuz? Niye içine giremiyorsunuz?
Öğretmenim biz sizi çok seviyoruz ama tarih sıkıcı. Yani özür dilerim ama öyle galiba.
Öğretmenim, üzülerek Ayşe arkadaşımızın sözlerine katılıyorum ben de.
Ayşe deme oğlum bana.
Demek ki tarih dersini sıkıcı buluyorsunuz, ilgilenmiyorsunuz. Daha doğrusu heyecanlanmıyorsunuz. Peki biz de eğitimciysek size dersleri sevdirmenin bir yolunu bulmamız lazım.
Yani Fidan Hanım, ben sizi böyle görünce gerçekten şok geçirdim.
Ay ben de çok şaşırdım. Yani büyük bir kaza geçirdiniz zannettim.
Yok canım. Bakalım bu zayıflama bantlarıyla ne kadar kilo vereceğim.
Bence bantları ağzınıza yapıştırsanız daha işlevsel olurdu Fidan Hanım son tahlilde. <laughs>
Bu gidişle sizin de kafanızda gözünüzde yara bantlarından geçilmeyecek Cumhur Bey.
Aman bu şakaları öğrencilerin yanında yapmayalım. Sonra ciddiye alıp öğretmenlerini gerçekten kavga ediyor zannetmesinler.
Ayrıca öğrencilerin ders durumları da iyi değil zaten.
Tembeller. Çalışmıyorlar ki.
Akılları, fikirleri haytalıkta.
Canım tamam, haylazlar yaramazlar ama bütün suçu da öğrenciye bulmamak lazım. Dersleri çalışmaları için onlara sevdirecek bir yol lazım.
Aman boş verin Afet Hanım. Böyle gelmiş böyle gider.
Bu düzeni siz mi değiştireceksiniz? Biz ne mücadeleler verdik ama ancak bu kadar düzeltebildik.
Yapmayın Allah aşkına. Öğrencilere ders çalışmayı sevdirmek lazım. Öncelikle de bu ders çalışmayı sevdirecek yolu bulmak lazım.
Ben şahsen bütün uğraşmalarıma rağmen erkek öğrencilerine beden dersini sevdiremiyorum. Ama kızlar bayılıyorlar.
Tabii kız erkek diye ayrım yapmadan bu yolu bulmak gerekiyor.
Ben kesinlikle katılıyorum Afet Hanım'a. Mesela öğrencilere yaratıcı dramayla ders öğretebiliriz. Hem bu onların çok hoşuna gidecektir.
İnna sabirin, inna sabirin. Yapmayın böyle canım, yaratıcılık maratıcılık. Yaratmak Allah'a mahsustur.
Öküz altında buzağı aramak da size mahsustur. Günaydın çocuklar. Sağ ol. Bakıyorum bizim mahşerin dört atlısı gelmemiş. Demek hafta sonunu evlerinde rahat rahat geçirdiler. Bugün de derse gelmek ihtiyacı hissetmediler. Neyse. Arkadaşlar, geçen dersimiz çok partili döneme geçişti ve biz bu dersi anlamamıştık. Peki şimdi bugün anlamaya hazır mıyız? Canlı bir evet istiyorum. Hazır mıyız? Evet. Ha, şöyle. Şimdi çocuklar. Cemil sen gel buraya. Farz edelim ki Cemil sen Atatürk'sün. Biricik sen de gel buraya. Sen de Kazım Karabekir ol, partini kur.
Aa, yaşasın, partim var, partim var.
Bana şimdi üç kişi lazım. Gamze, Yeliz, Ayşe siz gelin. Şimdi Gamze sen hilafeti istiyorsun. Sen meşrutiyeti istiyorsun. Sen de saltanatı istiyorsun. Şimdi siz Kazım Karabekir'i bir çekiştirin bakalım kendi partinize. Çekin. Kazım Karabekir ne kadar zor durumda değil mi? Ne yapacaksın şimdi?
Ne yapmam lazım? Bu partiyi kapatırım ben öğretmenim.
Kapa sen partiyi. Kapatın partiyi, kapatırsan ne oldu? Çok partili dönem kapanmış oldu. Buyurun, kolay mıymış?
Aa, ne kadar zevkliymiş öğretmenim. Evet, çok da basitmiş.
Tamam o zaman geçin yerinize. Geçin yerinize. Şimdi menemen olaylarına da geçiyoruz. Bana bir Kubilay lazım. Gel, gel Kubilay ol.